Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 37. föydeyiz. Paralel kenarın alanı bir kenar uzunluğu ile bu kenara ait yüksekliğinin çarpımına eşittir. Yani bizim kenarımız AB kenarı olarak alınırsa bu AB kenarına ait yükseklik HA'dır. A çarpı HA bana alanı verecektir. Yine aynı şekilde bizim alanımız bu BC tabanından da hesaplanabilir. Genelde öğrencilerimiz BC tabanından çok hesaplamazlar ama aynı alan BC ve BC'ye ait yükseklik olan HB'nin çarpımından da hesaplanabilir. Evet, birinci soruya devam ediyoruz. Birinci soruda tabanım var zaten. Buna ait yüksekliği bulmam lazım. 4, 5 bir dik üçgen. Burası 3 olması lazım. O zaman ABCD paralel kenarın alanı taban 9 çarpı yükseklikten 27 olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu paralel kenar olduğu için BC 10 ise burası da 10'dur. Dolayısıyla 6, 8, 10. Şimdi 45 derece, 90 derece, burası 45 derece olacaktır. 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgen. DH 8 ise HB de 8 olacak. Gerekli bilgiler var şu an için alanı hesaplamam noktasında. Taban kaç yaptı? 14. Yükseklik 8. 14 çarpı 8 bölü 2 bölü 2'si yok tabii ki de arkadaşlar. Bu paralel kenar 112 olacaktır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen şu BE uzunluğunu bulalım. 7. Hipotenüs 25 olduğuna göre burası 24. Şimdi bu soruda arkadaşlar bize X soruyor. X alan noktasından düşündüğümüz zaman AB'ye ait yükseklik. Ben ABCD paralel kenarın alanını 25 çarpı X ile bulabilirim. Başka nasıl bulabilirim? Bu alanı tabanımızı AD kabul edersek, yani 15 kabul edersek, buna ait yükseklik olan BE'nin çarpımıyla da bulabiliriz. 25x eşittir 15 çarpı 24'ten x'in 72 bölü 5 olduğunu görürüz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu soruda arkadaşlar bakın yamuk konusunda söylemiştik. Şu açıortayların kesişim noktasında oluşan açı 90 dereceydi. Neden? Alfa alfa teta teta dediğimiz zaman 2 alfa artı 2 teta eşittir 180'den alfa artı teta eşittir 90. O zaman mecburen E açısı da 90 olacak. 90 olduğu zaman orada bir öklit kullanacağız. Şuraya h dersek h kare eşittir p çarpı k'dan h kare eşittir 2 çarpı 8'den h eşittir 4 gelecek. Arkadaşlar şimdi buraya çok iyi dikkat edin. Şimdi iç açıortay teoreminde Biz açıortay üzerinde alınan bir noktadan kollara diklikler çizdiğimiz zaman bunların birbirine eşit olduğunu söylemiştik. H4 idi. Aynı şekilde burada da E noktasından AD'ye çizilen diklik ile AB'ye çizilen diklik de birbirine eşittir. Dolayısıyla benim paralel kenarımın yüksekliğini 8 buldum. Tabanı da 12, 8 çarpı 12'den 96. Devam ediyoruz arkadaşlar. Paralel kenarda köşegenler çizildiği zaman arkadaşlar paralel kenarın alanı 4 eşit alana bölünmüş olur. Şimdi biz burada burası 5 ise arkadaşlar burası 5. Birbirine eşit olduğunu biliyoruz. 4, 5, burası 3. Şu parçanın alanını bulduğumuz zaman 4 ile çarpmamız gerekiyor. Paralel kenarın alanını bulmak için. Bu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Taban 9, yükseklik 4 bölü 2. Kaç yaptı buradan? 18 yaptı. Kaç tane var bu 18'den? 4 tane var. Cevabımız 72 olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda hemen köşegenleri birleştiriyorsunuz. Daha soruyu okumadım bakın. Burada AE A ise EB 2A. Şimdi arkadaşlar bakın. ADE üçgeni ile EDB üçgeninin tabanlarına ait yükseklikler aynı yükseklikler. Dolayısıyla bu iki üçgenin alanlarının oranı tabanlarının oranına eşit olacak. Yani A birimlik tabana 8 alan düşerse 2A'ya 16 alan düşer. Şunu da biliyoruz biz. Paralel kenarda köşegenin altında ne kadar alan varsa üstünde de o kadar alan vardır. Toplam alanın 48 olduğunu bulmuş oluruz. Hemen yamuk bilgimizi devreye sokarak bu soruyu çözelim arkadaşlar. AC'yi birleştirelim arkadaşlar. Şurada bir yamuk oluştu. Nereden anladık yamuk olduğunu arkadaşlar? Bakın bu doğru bu doğruya paralel ve diğer doğrular birbirine paralel değil. Şimdi yamukta arkadaşlar köşegenleri çizdiğim zaman burası 12 ise burası da 12 idi. Ve şu A alanı ile 6'nın çarpımı 12'lerin çarpımına eşit oluyordu. A alanı o zaman buradan ne gelir? 24 gelir. Yani A çarpı 6 eşittir 12 çarpı 12. Yamuk ile ilgili alan videolarını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın ABCD paralel kenarın alanı soruluyor. ABCD paralel kenarında Şöyle gösterelim arkadaşlar. Köşegenin üstündeki alanlar 24, 12 daha 36. Dolayısıyla altında da 36 olacak. Toplamı 72. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bakın soruyu okumadan D ile B'yi birleştiriyorum ben. D ile B'yi birleştirdiğim zaman A, D, B üçgeninde bir şey gördük arkadaşlar. DE kenar ortay. BF de kenar ortay. Bir kenar ortayı da şuradan çizeyim ben. Arkadaşlar bunu çizdiğim zaman bu alanlar birbirine eşit olarak 6'ya bölünüyordu. Burası kaç oldu arkadaşlar? 6A. 6A da burada var. Köşegenin üst tarafında. Toplam 12A yaptı. 12A 96 ise A kaçtır arkadaşlar? 8'dir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu soruda da hemen şurayı birleştirelim. Bakalım bir işimize yarayacak mı? Bana soruda BCF'nin 6 olduğu verilmiş. BCF 6. Şimdi arkadaşlar şu bir yamuk. Nereden anladık? Bu kenar bu kenara paralel. Diğer kenarlar paralel değil. Yamukta ne demiştik arkadaşlar? Burası 6 ise şurası da 6 idi. Bir ikincisi sorudaki bir bilgiyi kullanalım. Burası A ise BE 2A. Dolayısıyla şuranın tamamı 3A. Arkadaşlar bakın şu üçgen ile bu üçgen benzer üçgenler. Benzerlik oranı 2'ye 3. Alanların oranı benzerlik oranının karesidir. Yani 4A'ya 9A olacaktır. Bunları çarptığımız zaman 6 çarpı 6 4A çarpı 9A'ya eşit idi. Buradan A'nın 1 olduğunu buluruz. A 1 ise eğer 6, 4 daha 10, 2 tabana 10 düşüyor ise 1 tabana 5 düşer. Dolayısıyla taralı alan AEFD alanı 5, 6 daha 11 yapacaktır. Yine önemli bir özellik arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar DC kenarında bir P noktası belirleyip herhangi bir P noktası A ve B köşeleriyle birleştirdiğimiz zaman oluşan üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Neden yarısıdır? Çünkü bu üçgenin alanını hesaplamak için taban çarpı yükseklik bölü 2'yi kullanırız. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2'si var mıydı? Yoktu. O zaman bu taralı alan paralel kenarın alanının yarısına eşit. Hemen bu soruyu çözelim arkadaşlar.
Şimdi şuranın 90 olduğunu anlıyoruz değil mi? Alfa, alfa, teta, teta. Paralellikten U kuralından 2 alfa 2 teta 180, alfa artı teta 90. Dolayısıyla burası 90 ise şu taralı üçgenin alanını bulabiliriz. 9 çarpı 8 bölü 2 burasının alanını verecektir. 36. Tamamı bu AEB üçgenin iki katı olduğu için paralel kenarın alanı da 72 olacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu soruda bize ne vermiş? Bir şey vermemiş. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu AE tabanı ile EK tabanı birbirine eşit ve bu iki tabana ait yükseklik de birbirine eşit olacağı için siliyorum arkadaşlar yüksekliği. Burası 12 ise burası da 12'dir. Burası 24 ise paralel kenarın alanı bunun iki katıdır. 48 yapacaktır. Devam ediyoruz arkadaşlar. FEA ise AF 2A. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyelim. Şurası A'ya B dersek 3A'ya burası 3B olur. Sonra şuradan bir doğru çizelim. İster A'dan G'ye ister B'den F'ye çizin, fark etmez. Ben AE tarafına oranları yazdığım için bu taraftan yapayım. Bakın A'ya 8 alan düşüyor ise 2A'ya 16 alan düşer. Şimdi de arkadaşlar buraya dikkat edin. Şimdi B tabanına 16 alan düşüyorsa 3B'ye 3 katı alan düşer. Neden? Çünkü bu iki üçgenin yükseklikleri birbirine eşittir. Alanları oranı tabanların oranına eşittir. B'ye 16 ise 3B'ye 48 yapacaktır. Zaten paralel kenarın alanı AGB'nin iki katı olduğu için 48'in iki katı 96 yapacaktır. Arkadaşlar S1 şöyle söyleyelim. Paralel kenarın içinde herhangi bir nokta alınıp köşeler ile birleştirildiği zaman oluşan 4 tane alanın karşılıklı olarak toplamları birbirine eşittir diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya A, buraya B diyelim. A artı B'nin 10 artı 14'e eşit olduğunu biliyoruz biz. A artı B 24. Bütün alanı soruyor. Bütün alan arkadaşlar 24. 24 de buradan 48 yapacaktır.
Şimdi bu özelliği arkadaşlar aslında ezberlemeye gerek yok. Niye gerek olmadığını şu soru üzerinde anlatacağız ama önce bir söyleyelim. Taralı alanın tüm paralel kenarın alanına oranı arkadaşlar, taralı alan yamuk olduğu için alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikte bulunur. Paralel kenarın alanı da taban çarpı yükseklikte bulunur. Dolayısıyla h'lar ikisi için de ortak olduğu için sadeleşir. Yamuğun alanı ile paralel kenarın alanı yamuğun alt tabanı ve üst tabanının toplamı bölü 2 tane paralel kenarın tabanı ile bulunur. Şimdi bu soruda bana taralı bölgenin alanının 40 olduğu verilmiş. Yukarısı 3 eşit parçaya, aşağısı 4 eşit parçaya bölünmüş. 3 ve 4'ün ekoku nedir arkadaşlar? 12. Buraya o zaman 4K, 4K, 4K diyelim. 3K, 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 3K. Şimdi yamuğun alanı ne arkadaşlar? Alt taban artı üst taban 4K artı 6K bölü 2 çarpı H. 5KH ne yaptı arkadaşlar? Soruda kaç olarak verilmiş? 40 olarak verilmiş. Peki ABCD paralel kenarın alanı ne? Taban. Tabanımız 12K. Yüksekliğimiz aynı yükseklik H. Dolayısıyla 5KH eğer 40 ise KH 8'dir. 8'i yerine yazdığımız zaman 96 olarak bulunur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuzda şöyle bir çizim var. Onu bir çizelim isterseniz. Soruyu siz okursunuz. Ben sadece çözümünü yapıyorum. Zamandan tasarruf sağlamak için. Şimdi A, B, bu sıralama önemli arkadaşlar. Ya sağdan ya soldan yazmanız lazım. A, B, C, D. Şimdi içine bir dörtgen oluşturuluyor. Bu oluşturulan dörtgen şöyle bir dörtgen arkadaşlar. AD üzerinde nerede olduğu bilinmiyor ama AB ile DC üzerinde şu parça ile şu parça birbirine eşit olarak verilmiş. Dolayısıyla paralel kenar olacağı için bu parça ile bu parça da birbirine eşit olmak zorunda. Bana tüm paralel kenarın alanının 1200 olduğu söylenmiş. Bu alanın kaç olduğu soruluyor. Arkadaşlar bir yükseklik belirleyelim. H olsun. Şurada da şöyle şuraya kadar olan kısım H1 olsun. Buradan aşağısı da H2 olsun. Toplamı da yine H olmak zorunda. Şimdi A, B, Özür dilerim. A, B, A'yı kullanmışız zaten. B, C, D alanlarını bulacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu iki çizgiye A, şuraya da B dersek paralel kenarın alanı A artı B taban olmuş oluyor. Çarpı H eşittir 1200 yapacaktır. Peki B nedir arkadaşlar burada? Taban A H1 bölü 2. C nedir? Taban A H2 bölü 2. B ile C'yi topladığımız zaman A parantezinde H1 artı H2 bölü 2. H1 artı H2 zaten H'ye eşitti. A çarpı H bölü 2. Şimdi gelelim D'ye. D nedir arkadaşlar? B çarpı H bölü 2. Arkadaşlar gördüğünüz gibi B, C ve D'nin toplamı, B, C ve D'nin toplamı şurada arkadaşlar. Neymiş? Şuraya yazıyorum. A artı B çarpı H bölü 2. A artı B çarpı H neydi arkadaşlar? Yukarısı 1200'dü. Bana sorulan alan paralel kenar alanın yarısı çıktı. Cevap 600. Arkadaşlar şu kısma da geçiyorum. Paralel kenarda köşegenler çizildiği zaman ve köşegenlerin arasında şöyle bir alfa açısı oluştuğu zaman paralel kenarın alanını bulmak için 1 bölü 2 arkadaşlar, bunu unutmuyorsunuz. Köşegenler yani AC ve DB köşegenleri çarpı aradaki açının sinüsü. Hocam aradaki açı derken geniş açı mı dar açı mı? Arkadaşlar fark etmez. Geniş açıda dar açıda birbirine eşittir. Çünkü birbirini 180'e tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Hemen örnek sorumuzu çözelim ve föyümüzü bitirelim. Alan ABC'de 1 bölü 2. AC kaç arkadaşlar? 8. BD kaç? 4. Sinüs 30. Arkadaşlar sinüs 30 nedir? 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla 2'ler 4'ü götürdü. Cevabımız 8 olarak gelecektir. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.